Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Blitz Royale oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman sonra Fortnite geliyor. Yani bayağı şey bir şey. Ya vallahi diyorum, ben de Fortnite oynamamaya başladım. Şeyler çıktı filan, PlayStation'ı bıraktım. Shorts'lara daldım. Sonunda Fortnite yeniden başlıyor. Yeniden başlıyor demeyeyim de. Yeniden bir videosu geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. O zaman hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Başladık. Haydi bakalım arkadaşlar, bakalım win alabileceğiz mi? Büyük ihtimal alacağız. Çünkü ben gerçekten... Oğlum bu karakter ne lan? Bu karakteri de daha bir dakika önce açtım arkadaşlar. Daha bir dakika önce falan düzenledim. Ya bu karakterin kafası kocamanmış ya. Bu arada şey var ya. Başladı mı? Başladı. Arkadaşlar bu arada gözüme bir şey kaçtı, çıkaramıyorum. Ve toz kaçtı. Yıldırım pompalı tüfeği. Abi şey ya. Blitz haritası çok kötü arkadaşlar, vallahi diyorum. Yani eskiden Fortnite çok güzeldi arkadaşlar. Fortnite şimdiler bozdu ya. Ya bir de ben Fortnite'ı bıraktım da Fortnite ünlü oldu. Yani popüler bir oyun haline geldi. Herkes oynamaya başladı. Ben de diyeyim tekrardan başlayayım bakayım. Yani bir tane daha videosunu çekeyim. Öylesin yani. Eğlencesine arkadaşlar. Eğlence kanalımız ya. Bu arada ah, oyun arkadaşlar şeyi falan güncellemesi geldi. Böyle kafası delirmiş adam falan var. O bize saldırıyor. Blitz Royale diyorum. Şeyden bahsediyorum. Battle Royale'den bahsediyorum arkadaşlar. Bir tane palyaço var, bize saldırıyor. Onu yok edince de içinden silah çıkıyor. Hepiniz biliyorsunuzdur çok çok. O silah da böyle bayağı iyi bir hasar vermiyor. Normal veriyor. Şekli bu arada şu anda elimdeki silah gibi. Aha. Abi şu an haritayı bir öğrenmem lazım. Haritanın ortası tam olarak burası olacak. Tahminimce. Şu anda buz diyarı tamamen yok oldu. Ya olacak ve şimdi de olmuştur herhalde. Blitz Royale'de bu arada fark ettim ki şimdi fark ettim. Abi arkamda adam var ya. Gözümde bir şey kaçtı, oynayamıyorum ki. Heh, burada. Tamam, iyiydi. Bot çıktı ya. Bekle. Ya aşağı kaydım ya.
Abi bu arada benim takım arkadaşım nerede ya? Bekle, gözüme bir şey kaçtı. Şunu öldüreyim mi öldürmesem mi? Ya hadi sana bağışladım hadi. Şu kılıcımla keseceğim. Bak bak, yıldırım onun içine gireceksin. Girdirmem. Mermilerin boşa gitmesin diye kılıçla öldürüyorum. Benden de tavsiye var arkadaşlar. Yani adamı yere düşürdünüz mü? O adamı şey yapın. Kılıçla öldürün. Mermileriniz boşa gitmesin. Çünkü adam zaten artık hareket edemiyor. Bir şey yapamıyor. Yani mermilerinizi boşa harcamayın derim. Yalnız benim de sadece pompalım var ya. Neyse, ben pompalıyla iyi oynuyorum. Bu arada bayağı bir değiştim ben Fortnite'te ya. Bu lan. Oha. Bekle. En çok mermisi olan. Abi silahıma bak. Hayvan gibi bir silahım var. Abi bekle, şu takım arkadaşımı koruyayım da şimdi. Slenderman mı lan o? Tamam. Öldürdük hepsini. Ama o adam var şurada. He. Kel adammış bu. Tamam, zıplamaya gerek yok zaten, öldür. Öldürsen şunu takım arkadaşımı. Benim 5 killim var. 5 Royale bayağı güzel bir oyun. Bak bu sefer abi. Abi dedim. Abi fırtına geldi ya. Bekle bakayım. Kaçtı. Aha, vurdum galiba. Evet, biraz vurdum. Ama çok az vurdum. Ah. Bekle, çok heyecan yapmama gerek yok zaten. Aynı maçta 3 üst üste 3 4 kere kazanmışımdır. Abi taç çıktı, bekle. Taç işareti geldi. Birisi taç kazandı herhalde. Aa, versene bana da ver. Vay abi. Oo, tamam tamam tamam. Aa bak, sana da geldi işte o. Adam varmış ya. Abi bu pompalı mıymış? Ben taramalı sanıyorum. Aa, aferin ya. Vallahi diyorum. Bu ne? Şunu şununla değiştirebilirim. Tamamdır. Abi fırtınalar geliyor. Gel gel gel. Takım arkadaş gel. Bekle, adam var şurada. Gel onları gebertek. Öncelikle. Merhaba. Hop merhaba. Dişi diyor. Kaçacaktı, son anda öldürdük. Ay fırtına geliyor. Kaç vallahi diyorum. Geberir yoksa şurada. Abi burada da adam var. Bu şehir adam dolu ya. Şehir olduğu için mi acaba? Aa, al üstüne düştüm vallahi. Arkasına geçeceğimi sandı da geçmedim arkasına. Aa, şu Blitz Royale karakteri hiç sevmiyorum. Gıcık oluyorum ya. Bekle bakayım. Abi kayma kayma. Ya şu kendi pro sanıyor. Gerçekten proymuş. Takım arkadaşı vur vur. Vur Allah aşkına diyorum vur. Hadi öldürün onları. Evet. Birinci olduk. Helal olsun diyorum takım arkadaşıma ya. Helal olsun. Şu an birinci win'i aldık. Tamam.
Birinci win'i aldık. Tekrar oynaya basacağım. Bu gelmeyecek zaten. Bunu nereden almış? Odun kırma şeyi. Galiba bir tane etkinlikten aldı. Gördüğünüz gibi ilk maçta ilk win. Yani böyle bütün maçlarda win alırsak biz bayağı iyi olacak. Şu an videonun kaçıncı dakikası? Abi bir süreler 5 dakika. Şu an 6 dakika yani oldu. Epitop şu an 7 dakika. Evet 7 dakika. Şu anda 6,5 dakika oldu. Abi şu karakterin kafasının büyüklüğü beni benden alıyor ya. Abi bu ne? Hayır kafası büyük değil, saçları kocaman. Ya şu bulut kadar saçları, öyle diyeyim. Neyse. Aa bir tane şey. Benim karakterimin tarzından bir tane daha. Benim takım arkadaşım o. Nerede bakayım takım arkadaşım? Ya bana ne? Bekle şu küçük eve gideceğim. Ya ne küçük eve gideceğim bekle. Küçük ev falan da gitmeyeceğim. O eski taktiği artık kullanmıyorum. Hiçbir işe yaramıyor çünkü. Daha iyi şeyler alabilirim. Abi bekle, silahlarım nereye gitti? Dur. Abi bende silah kalmadı. Sen ne yapıyorsun ya? Delirdin mi kardeş? Bana silah ver, bırakma. Bu ne lan? Vay canına güzelmiş. Bu ne, benim tabancam var. Bunu da öldürdük. Öldürdük mü öldürdük, tamam. Easy. Bana bir tane bile vuramadı. Ne oluyor lan? Biz bunlar kankayız. Ben bunun kayınbabasıyım herhalde. Bu çocuk, ben bunun eniştesiyim, dayısıyım herhalde, bir şeyim. Baksana bu çünkü çocuk koltukta oturuyor. Hatta bu çocuk bile değil oğlum, bebe bu. Velet bu. Evet, bebe desem bebe değil. Bebe zaten böyle bir robotta oynatabilir mi? Bu abi benim oyunum donuyor. Arkadaşlar siz bunu donuk görüyor musunuz? Vallahi ben herkes donuk görüyorum şu an. Abi vallahi donuk. Arkadaşlar vallahi çok donuk. Ben kaçıyorum. Bay bay. Bekle. Donması gitti mi? Gitmedi. Tamam. Öldürdüm. Abi karakter havada uçuyor, bir şey oluyor. Onu da öldürelim. Kendisini pro sanıyor. Zıplaya zıplaya. Ve çok da pro değilmiş. Noob'muş. Kafasından vura vura geberttim. Aa vay canına, güzel bir silah. Ya kardeş sen hayırdır?
Belanı mı arıyorsun kardeş? He? Belanı mı arıyorsun? He? Belanı mı arıyorsun kardeşim? Bari şu efsanevi silahlardan falan kullansaydım. Hiçbir silahını kullanmamış. Kim bana ateş ediyor lan? He şuradan. He yok. Kim lan o? Oha ya. Adamın kartal gibi gözü var. Bekle şunu da biraz canını azaltacağım ben. Tamam. O da gitti. Asist yaptım. 4 kilim var. Şu anda şu efsanevi silah çok iyi oldu. Şunu boş zamanımızdayken öldürelim. Dolduralım silahı. Tamamdır. Aa vay ey canına diyeceğim. Zaman yok. Anlatacak zaman yok. Abi öleceğim yine ya. Kaç kaç kaç. Canım kalmadı. Ye şundan. Vallahi diyorum canım kalmadı ki. Bir şey söyleyecek, yorum yapacak canım kalmadı. Tamam. Abi selamun aleyküm. Abi ben öleceğim ya. Kaç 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 kaç. Lan kaç, sprintim bitti. Takım arkadaşımın yanına koşacağım ben. Takım arkadaşı yardım et birazcık sen de. Aa win gelemedi ya. Vallahi. Evet fark etmiştim. Win gelmedi. Ama bu sefer gelecek. Şu siyahlı yüzünden bu bilgisayarda oynuyor büyük ihtimal. Benim kamera çünkü ya yavaş dönüyor. Baksana bilgisayarda oynadığı apaçık belli. Yani öyle şey yapıyor ki fırtınada aynı hızla gidiyor. Apaçık belli. Neyse oyuna geçelim. Evet oyunumuz başlıyor. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Şu an 10 dakika olması gerekiyor. Tamam. Tamamdır. 20 saniye mi? Aga ben 20 saniye bekleyemem. Bir dakikamı buna vermem. Bekle bakayım benim danslarıma bakacağım. Abi şuradan motor sürelim birazcık. Piu. In, ın, ın. Abi ya şunun şeyi arada sırada gidiyor. İyi ben de dans edeyim bari. Köpeğim çok dans ediyor. Muz köpeğim. Muz köpeği. Oyunu Alman kurdu gelirse alacağım bu arada direkt. Yani K9 falan. Çifte tabanca yarı otomatik. Evet tabancamız elimize geldi arkadaşlar. Takım arkadaşım kız da olabilir, erkek de olabilir. Bunu ben bilmiyorum. Çünkü bazı erkek oyuncular kız kostümüyle oynayabiliyor. Neyse ben bunu söyleyeyim. Aç geriye mi düşecek? Öne düştü, tamamdır. Kalkan kendinden doluyor zaten. Bekle. Tamam. Destan silahı ele al. Abi oyun <laughs> bütün silahları resmen pompalı yapmış ha. Oyun artık pompalı silahları daha çok çıkarıyor. Bekle şu sandığı aç bakayım. Adamın olduğunu farkındayım ama.
Yani burada zaten adam olması çok normal bir şey. Çünkü burası ben bayağı adam rastladım burada. Bunlar pasif arkadaşlar. Pasif oyuncu. Mesela bak bulaşmadığınızda direkt kaçıyor yani. Sizden korkuyorlar. Siz kaçmanıza gerek var mı? Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadan saldıracak. Bak bak. Kim? Uzun peşine gitti. Ne çıktı burada? Oo, efsane silah. Baba gibi. Bekle, al şunu. Al şunu. Tamam. Aa. Burada bayağı insanlıklar buldum bu arada. İyi. Takım arkadaş ol da bekle, ölmesin. Yardım edelim ona biraz. Ay bir şey var mı? Bir şey var mı? Hiç de umurumda değil bu arada. Bir şey var mı? Abi bir şey oluyor. Yok, bir şey olmuyor. Bu ne lan? Abi oyun bize silah verdi sandım. Unuttum ya, ben her şeyi 10 saniyede unutuyorum. Kardeş gel. Yani kaçamazsak bittik. Gel. Kaçamazsak göreceğiz. Lan nereden geliyor lan? Aa, bu sefer başka yerden. Anladık, tamamdır. Nereden vuruyor lan? Oğlum nereden vuruyorsun? Keskin nişancı mısın? Bekle ya, pompalıdan buradan da vuram. <gasps> Oyun çok teşekkürler. Oyun. Çok teşekkürler oyun. Çok teşekkürler. Neyse bu seviyeden vuramam. Çok sekiyor. Çünkü envanterimin yarısı pompalı. O ne lan? Abi bir sıraya araba gelse. Araba gelse de şimdi. Abi ne oluyor lan? Ya sen gel bakayım sen bir buraya. Gene pro mu sanıyorsun kanka? He? Pro mu sanıyorsun kendini? Allah Allah. Sırf bir vuruş yaptı diye. Neresin lan? Gel gel. Gel onu öldürek lan, bak bak. Hala şekil şukulu yapmaya çalışıyor. İyi öldü galiba. Lan oğlum. Bir salın lan. Vay seni gidi. Vay çakal seni. Vay çakal. Vay. İşte böyle olursan anladın mı lan? Adam var, adam var. Çok odaklanma. Çok silahlara odaklanma. Adam var. Lan oğlum adam var lan dibimde. Adam var. Abo. İyi öldürdük. Birisi gitti, teki kaldı. Kaçma. Gel buraya. Hop hoppa. Hoppa gam gamsta. Hop. Hop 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 hop. Tamam gitti gitti. Taşlarını al kanka. Abi benim can tamam can var. Can var, can var, can var, can var. Bekle. Ben burada biraz pusacağım. Kalkanım dolsun diye. Abi doluyor mu? Abi ne oluyor ya?
Biz niye fırtınaların direkt dibinde duruyoruz, bekle. Şu pompalı. Pompalıyı ver. Şunu, şunu. Tamam. Kaçabiliriz. Yok, kaçmayalım. Şurada birisi var. Onu gebertek. Köpeğim gel, sen fırtına alanının içine girme. Küçük küçük seni. Lan gel, fırtına alanında gebereceksin. Öldü mü o? İyi, aferin, öldürmüş. Takım arkadaş. Selamun aleyküm birader. Ne yapıyorsun? Aynı anda zıplamak çok iyi oldu. Takım arkadaş. Takım arkadaşı ben düşman sandım. Oh tamam, ikinci azmin zafer. İkinci azmin zaferimiz geldi. Bu arada son kişiyi ben öldürmüşüm. Kaç kişi öldürmüşüz? 3 kişi öldürmüşüz. Tekrar oyunu diyelim. Tamam, bu da son maç olsun arkadaşlar. Şu anda iki azmi zaferimiz oldu. Bu maçta da inşallah bir kazanırız yani. İnşallah kazanırız. İnşallah. Oyunda başlıyor. Abi hala giremedik ya. Videoyu durdurdum 10 dakika. Hadi ben videoyu durduruyorum. <laughs> Tam videoyu durdurduğum an şeyi yine geldi. Uf abi bu ne? Uf kanka dansın çok güzelmiş. Ben ay çok güzel. Benim karaktere yakışmıyor. Benim karakterde muz olsaydı ben yapardım. Muz karakterini giyseydim yapardım bu arada. Atla kanka. Abi bu oyunda tövbe estağfurullah. Abi şehir biyomu kullanılmıyor ya. Oyunu arkadaşlar, bu şehir biyomuna gideceksiniz. Oyunun başlarında gitmeniz lazım. Çünkü haritanın hemen köşesinde yani fırtınalar her an oraya gelebilir arkadaşlar. Haberinizde bulunsun. Bence öyle. Efsane ver. Buradan ne olur ne olmaz şunu al. Taramalarımız çok eksik oluyor. Şuna şuna ver. Abi pompalılar. Elimde en az iki tane pompalı, iki tane taramalı olması lazım. Çünkü çok pompalı olunca şey oluyor. Benim bir tane taktiğim var. Pompalı taramalı. Bakın şimdi arkadaşlar. Pompalı taramalı deyince net. Ay burası da savaş alanına dönmüş valla. Simba. Aa bizim Simba köpeğin adı lan. Modi Simba. Kardeş gelsene sen buraya ya. Neyse o benim peşime geliyor. Bekle ben savaş alanını kaçırmayayım da. Geliyor mu? Modi Simba geliyor.
Orada Goku var. Goku gel buraya. Hoppa. Abi taramalıyı çıkar. Taramalı. Abi taramalı değil miymiş bu? Ya ben de bir şey sanıyorum. Bekle şu adamla beraber Goku'yu öldüreyim. Ya Goku kaçıyor. Gel lan buraya. Hayt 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 hayt. Goku öldü. Tamam. Şimdi Noob. Noob. Şu gel bakayım Noob. Başka kim var? Başka kim var? Goku'yu da şuraya öldürelim. Net bir şekilde. Çat, Goku gitti. Bekle şunu da öldürelim. <clears throat> Havada öldürdü. Evet arkadaşlar, dediğim oldu. Buraya, bu şehre geleceksiniz arkadaşlar. Oyunun başına gelin bakın. Daha kaç dakika? 1-2 dakika, 1-2-3 dakika olmadı. Direkt şey kapandı şehir komple. Şu an şehir yok. Komple kapandı yani. Artık şehrin araştıracak yeri kalmadı. Ne? Nerede? Nerede lan? Oğlum havada nostaljik silah mı bıraktın sen? Neyse düşüyor. Bekle. Abi bu silah niye bu kadar yavaş düşüyor ya? Pamuk mu bu? Bu ne? Pompalı mı bu? Şunu ver. Modisima'ya yardım edeyim. Modisima'yı nasıl bir panda mı lan o? Tavşan mı? O ne oğlum, domuz mu o? Domuz galiba. Anlamadım ki. Yerinde durmuyor. Gel buraya. Abi kaçma. Kaçırma şunu. Heh. İyi. Aa orada bir tane bana bakanı öldüreceğim. Tamam. Şimdi bunu öldürelim. Bak bak o bana bakıyormuş. Vay çakal. Geliyorsunuz mu? Benim 4 kilim var. Bu sandık açılmamış mı cidden? Abi kaç dakika oldu, maçın sonlarına geldik. Bu sandık hala açılmamış mı? Ya bu arada 8 kişi kaldı. İyi. O iyi. Bence Modisimba çok böyle İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu yerlere gitme derim. Böyle biz uzaktan saldırak, tamam mı? Riske almayak. Sonra içine. Yüzüyor yüzüyor, çok iyi çok iyi yüzüyor. Lan. Yes, işte bu. Modisimba arkada adam var. Arkada herif var. Haklar mısın sen onu? Hakladık, tamam. Bekle ben şunu alacağım. Alacaktım. Alacaktım. Hayır ya. Hayır. Tacı alacaktım. Bekle. Bütün silahlarımı doldurayım şu an.
Tamam. Ben bu silahla şimdi bitireceğim işi. Aa, o ne lan? Bu ne oğlum? Eşsiz Japon balığı anlatacak zamanı. Aa, arkasına giriyor. Oh tamam. Üçüncü azmi zafere geldi. Ve da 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 dam. Videomuz bu da sona erecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.